Arkadaşlar merhaba. Şöyle bir gezinelim. Projelerimizde ne durumdayız? Volkswagen Polo'muz var. 1.4 TDI. Arabamızda sona geldik. Ne işlemler yapmışız onlardan bahsedeceğiz. Öncelikle şöyle bir yeni nesil çift kafalı partiküller ne şekilde olması gerekiyor onu göstereyim. Böyle gayet abidik gubidik çift kafalı bir malzeme. Orijinaldeki konvektörün şöyle gösterelim. Yani adama vursak herhalde kafası yarılır gibi düşünüyorum. Piyasada işin kolayına kaçmak için tek kafa olarak yapıyorlar. Bu malzeme şöyle biraz çekebilir miyiz? Bu malzeme normalde çift kafa, bir kafa turboya, bir kafa EGR'ye girer. Piyasada küçük kafa, yani turboya giren kafayı yapıp büyük kafa EGR'ye giren kafayı boşta bırakıyorlar. Şimdi bizim yaptığımız malzeme şöyle gösterelim. Yan yana şöyle tutarsanız. Bakın arkadaşlar. Birebir gibi. Direkt turboya giren kafa, sensör girişleri hepsi krom olarak yapılıyor. Burada hortum bağlantıları yine krom olarak. Kaynaklar zaten inci gibi. EGR'ye giren kafa da içine geçiyor. Şu kısma spor kat da koyuyoruz. Direkt yandan çıkış tertemiz. Arabamızın arka kısımlarında görüldüğü üzere tamponumuz takıldı. GTI tampon. AKRAPOVİÇ ithal yanık mavi renkteki egzoz uçlarımızı uyguladık. Şu anda biraz karanlık düşüyor. Tamponumuz boyandı. Marşpiyerlerimizin montajı yapılacak. Yapımı devam eden bir F30'umuz var. 320. Arabamızda muayeneden geçeceği şekilde arka kısımların işlemleri yapılıyor. Şu anda Piano Black, Taiwan Good Go, iki taraf çift çift M modeli, şöyle gösterelim onu da. Karbon M yazılı modelimizi uygulayacağız. Yakışıklı olacak inşallah. Çalışmalara devam ediyoruz. 190'lıklarda susturucu olarak çift çıkar. Çift susturucuya ikişer tane krom flanş koyacağız. Bir tanesi direkt sol tarafa çıkacak. Buradan bir tarafta buradan dönerek yine mükemmel bir işçilikle inşallah sağ tarafa çıkacak. Takipte kalın. Yine bir M4 dönüşüm projemiz var. M4 dönüşüm projemizde arka kısımları kaput dahil, yani şöyle söyleyeyim, kaput zaten değişti. Arka tarafta bagaj da M4 görüldüğü üzere yapıldı. Arka tarafa da M4 spoiler takıldı. Şu anda arabamızın arka kısımlarını biz normalde standart işte F32 tampona göre AKRAPOVİÇ 90'lık uygulamıştık. Daha baba bir model uygulayacağız. Şu kısma Vorsteiner difüzör uygulayacağız. Yan flaplarıyla beraber egzoz uçlarımızı yüzlüğe çevireceğiz. Örnek şekil A1.
Şöyle gösterelim. Bir arabamız daha var. M4 dönüşüm. Yan flaplar, yüzlük egzoz uçları iki tarafa birden uygulanacak. Haricen ön tarafına da yine M4 projemizde şu yan bıçakları koyacağız. Bıçaklar karbon olarak gelmekte. Biz bu bıçakları piyano black siyaha boyayarak arabada uyumlu bir hat yapmasını sağlayacağız. Yani arabada karbon bir hat olmadığı için mecbur olarak böyle yapıyoruz. Yine yapımına start verdiğimiz bir Golf'ümüz var. 1.4 TSI. Şu anda F10'umuz var. Bu projeyi F10 için başlatmıştık ama yine burada bir arabamız daha var. Volvo'muz var. Böyle şekilde çalışıyoruz. Şimdi F10'umuza daha önceden egzoz sistemlerini yapmıştık zaten. Akrapoviçleri vesairesi. Arabamızın sahibi şu anda bizden ne talep etti? Hava filtresi boruları ile ilgili değişiklikler yaptık. Direkt mevcuttaki hortum çıkartıldı. Bu kısımdan itibaren görüldüğü üzere tertemiz bir çalışma yaptık. Kaynaklarımız yine maşallah inci gibi. Şu kısımda hiçbir şey bozulmadan görüldüğü gibi alt kısmı lazercide kestirdik. Bağlantı ekipmanlarımıza kadar kromdur. KN hava filtremizi uyguladık. Orijinal KN. Açık hava filtremiz uygulanmıştır. Air intake pipe bitmiştir. Sahibine hayırlı olsun. Güzel bir çalışma, güzel bir video oldu. Bol BMW'li, 3 harfli. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.